Merhaba, bugün Sosyalist Emekçiler Partisi Genel Başkanı Güneş Gümüş'le birlikteyiz. Öncelikli olarak koronavirüsü ve bu koronavirüsünün tüm dünyada hayatlarımıza olan ekonomik, sosyal ve siyasal etkilerinden bahsedeceğiz. Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Korona ile beraber tüm dünyayı bir kriz hali sardı ve bu kriz halinin aslında birçok etkileri var. Sizce bu kriz hali nereye evrilecek? Bizi neler bekliyor?
Öncelikle şöyle başlayayım. Yani Türkiye 2016'dan beri olağanüstülükler içinden geçiyor. İşte savaştır, depremdir, darbe girişimidir, işte şimdi bir salgın hastalık. Ama dünya açısından herhalde son birkaç on yıldır görülmemiş bir toplumsal kriz durumu. Nedir? İşte ya bir küreselleşme çağındayız. 1980'lerden sonra özellikle çok çok yükseltilen, işte pohpohlanan bir küreselleşme gündemi varken işte dünya ticareti yerlerde sürünüyor, ülkeler sınırlarını kapatıyor, şehirler karantinaya alınıyor, insanlara sokağa çıkma yasağı uygulanıyor ve böyle işte Batı'nın işte müreffeh, gelişmiş, demokratik kabul edilen ülkelerinde işte kanun hükmünde kararnamelerle, genelgelerle iş yerleri kapatılıyor. Daha ilginci işte neoliberalleşme çağının, neoliberal ideolojinin böyle en popüler olduğu son 30 yılın aksine işte neredeyse tukaka ilan edilmiş durumda. İngiltere'de Muhafazakar Parti Keynesyen politikalar öneriyor ve uygulamaya geçmeyi hedefliyor. Gerçekten böyle dünya açısından sarsıcı bir dönemden geçiyoruz. Yani kriz halini sadece bir ekonomik kriz hali olarak algılamamak lazım. Toplumsal bir kriz hali var. Niye? Bir kere kapitalizmin çelişkilerinin insanlar açısından çok daha görünür hale geldiği, bunun da insanların yaşamında can yakıcı şekilde hissedildiği bir dönem. Dolayısıyla aslında bu kriz halinin uzun vadeli etkili olacağını öngörmek gerekiyor. Hem toplumsal olarak, hem siyasal olarak, hem de ekonomik olarak.
Evet, İspanya'da da kamulaştırmalarla mesela aslında neoliberalizmin tam tersi bir şekilde hastaneleri devlet kamulaştırmış bulundu salgın süresince. Peki sizce dünya ekonomisi genel olarak nasıl etkilenecek? Yani 2008'deki gibi tekrardan tüm dünyayı saran bir ekonomik kriz mi olacak? Yoksa bahsettiğiniz gibi daha Keynesyen politikalara geçişler de önerilmişti. Ama bu politikaların uygulanma kapasitesi var mı? Ya da genel olarak ekonomiyi nasıl bir süreç bekliyor sizi?
Şöyle başlayabiliriz. 2019'un sonuna doğru aslında 2020'nin dünya açısından bir resesyon yılı olacağı konuşulmaya başlanmıştı. Bunun emareleri görünmeye başlanmıştı. Yani bu korona hikayesi olmasa, yani koronanın yarattığı bir işte küresel kriz hali olmasa bile kendi başına zaten 2020 çok parlak görünmüyordu dünya ekonomisi açısından. Bunun üzerine koronanın yaşandığı süreçle beraber bir şekilde bir petrol krizi patlak verdi. Suudilerle Rusya işte petrol fiyatları üzerinde bir anlaşmazlık yaşadı ve petrol fiyatları dünya tarihinde görmemiş şekilde, yani çok son işte birkaç on yıl yine görmemiş şekilde 25 dolarları görmüş durumda. Bunun işte petrol üreten ülkeler üzerine derin etkisi var. Mesela ABD'de kaya gazı üreticileri petrol fiyatı 50 doların altına indiğinde işte yarısından fazlası iflasla karşı karşıya kalıyor. Böyle bir risk var. Yani aslında dünya ekonomisini etkileyen bir süreç koronadan önce başlamıştı. Korona bunun katmerlenmesine hizmet etti. Niye? Piyasa önünü göremiyor. Yani işte insanlar evlere kapatılmış durumda, iş yerleri kapanmış durumda. Talepte ciddi bir gerileme var. Dolayısıyla dünya ticareti durmuş durumda. Küresel tedarikçiliğin önemli kaynakları olan Uzak Doğu, yani Çin kendini kapatmış durumda. Üretim işte bir dönem için en azından durmuş durumda. Dolayısıyla aslında ekonomik görünüm 2020 için kesinlikle çok karamsar. Yani bütün dünya ekonomisinin önde gelen isimleri tarafından böyle değerlendiriliyor. Borsalar da zaten bu nedenle aslında ciddi düşüşler yaşadı. Yani baktığınızda son bir ayda önemli dünya borsalarında %20 ile 35 arasında düşüş var. Yani o karamsar tablo kendileri açısından da hissedilebilir hale gelmiş durumda. Ki mesela dünya merkez bankaları, önemli merkez bankaları Fed, işte Avrupa Merkez Bankası gibi önemli merkez bankaları parasal genişlemeye gideceği, piyasaya tekrar para süreceğini, faizleri çok düşürdüğünü ilan etmiş olsa bile, yani aslında ortada para var ama o yani talep olmayınca hani arzda sıkıntı, yatırım sıkıntısı var. Dolayısıyla ekonomik açıdan ileriyi görmek konusunda yani kapitalistler bile kriz yaşıyorlar ve 2020'nin devam açısından parlak bir görünüm olmadığını söylemek gerekiyor. Niye? Yani işte 2008'deki gibi bir kriz mi olur, ne olur diye sorarsanız bir 2008 krizinin bir devamı diye düşünmek lazım. Yeni bir kriz gibi değil de belki dördüncü dalga gibi değerlendirmek, hani ilk üç dalgasının ötesinde yeni bir dalganın geldiğini söyleyebiliriz. Ya işte krizi finansal genişlemeyle çözmeye çalıştılar. Bir kere bu proje yaramadı işe. Çünkü yani krizin nedeni kar oranlarının düşme eğilimi. Yani artık yeterince karlı olmayan işletmeler üretim süreçlerinden çekilip finansal spekülasyonlarla para kazanmanın yoluna gitmiş durumda. Bunun yolunu tekrar daha çok açtılar. Daha çok piyasaya para sürerek. Bu şirketler gelişmekte olan ülkelerde, Çin'de yatırımlar devam ettiği için, üretim devam ettiği için oradan karlara ortak olarak bir ölçüde bütçelerini toparlamayı başardılar. Ama halkın yaşamında bir şey değişmedi. Yani ABD'de kitlelerin işte tüketim kapasitesinde, işte onların harcama durumlarında, işsizlik oranlarında ciddi bir değişim olmadığında sonuçta o para bir süre idare etti. Ama gelişmekte olan ülkeler ve Çin de tekrar krize girdiğinde bu modelin döndürülemeyecek olduğu açığa çıktı. Onun için mesela şu an piyasaya para vereceğini söyleyen merkez bankaları var ama bundan heyecan duymayan bir piyasa var.
Evet. Yani genel olarak salgından dolayı hem piyasada önünü göremiyor. Belki hani gıda sektörüyle ilaç sektörünü dışarıda bırakırsak ne olacağı belli değil.
Hı hı. Hı hı.
Ve birçok merkez bankası döviz transferinin önünü açtı aslında.
Hı hı.
Bazı ülkelerle kendi Amerika Merkez Bankası arasında.
Hı hı.
O soruna çözüm olabilir mi sizce, yoksa sadece sorunu erteler mi?
Yani şöyle, ILO dünya üzerinde bu kriz nedeniyle, yani koronavirüsün yarattığı sıkıntılar nedeniyle 25 milyon insan işsiz kalacağını, yeniden yani ilk defa işsiz kalacağını, bu işsizler listesine ekleneceğini ilan etti. Şimdi 25 milyon insan işsiz kalması ne demek? Bu insanların tüketmemesi demek, borçlarını ödeyememesi demek. Yani şimdi dolayısıyla siz bir kriz halini 2008'den beri yaşıyorsunuz. 10 yıl sonrası acaba toparlandık mı derken bir yandan da işte resesyon ihtimalleri gelişiyor. Bunun üzerine bir daha tüketemeyen çok daha geniş bir kitleler de ekleniyor. 2008 krizinden sonra Çin dünyanın motoru olmuştu. Şimdi o motor da tökezliyor. Yani işte orada da bir ekonomik yavaşlama hali var. Dolayısıyla hani piyasalar açısından iç açıcı durum yok. Ha ne değişir? Yani mesela diyelim ki koronavirüsün hızlı bir şekilde bir tedavisi bulunsa ya da aşısı bulunsa, ki bu çok hızlı olamayacak bir şey. Çünkü işte ilaç denemeleri için ayların geçmesi gerekiyor. Yani bunların süreçleri var, onay alabilmeleri için. Diyelim ki bulundu, 2020'nin ikinci yarısında bir şekilde bu sorun, küresel salgın belli ölçülerde çözüldü. Orada da aslında yine durum iç açıcı değil. Çünkü yani kapitalizmde reel sektör aslında bütün karın yaratıcısı, yani üretim. Üretim yapan alanlar daralmış durumda. ABD'de firmalar üretim süreçlerinden çoktan çekildi. Finansal alan çok genişlemiş durumda. Yani gelişmiş bir dizi ülkede. Yani Çin de burada dünyanın motoruydu. O da tökezleyince ne olacak? Dolayısıyla hani ortada bir kar olması lazım ki kar paylaşılsın. Yani bir artı değer yok ki ortada paylaşsınlar. Dolayısıyla hani olmayan bir şeyi paylaşmak üzerine hareket etmek mümkün olmadığında yani finansal piyasaların da yeni çıkış alanları bulması mümkün değil. Ki mesela gelişmekte olan ülkeler bugün, dün, yani bu hafta boyunca da devam edecek, faiz indirmeye devam ediyor. Yani artık hani öyle işte ucuz parayı diye yüksek faiz veren gelişmekte olan ülkeler de yok. Yani onların ekonomileri de tıkanmış durumda. Aşırı borçlu durumdalar. İthalata çok bağımlı hale gelmiş durumdalar. Yani üretim sektöründe orada da sıkıntı var. Dolayısıyla yani bu krizden kolay bir çıkış olacağını düşünmüyorum. Ne yapıyorlar işte? Kişilere para dağıtıyorlar. Helikopter para dedikleri bir şey var. Bernanke'nin, işte eski Fed başkanının ifade ettiği bir şey. İşte evlere $1000 göndermek, 1000 dolarlık çekler göndermekten bahsediyor Trump.
Evet, Amerika sözü.
Japonya 10.000 yen vereceğiz herkese dedi, harcasınlar diye. Ama bunlar tek atımlık şey, silah gibi düşünün. Yani bir atımda o kurşunu atıyorsunuz, insanlar 1000 dolar harcıyor. Ama hayat 1000 doları harcadıktan sonra, yani bir aylık 1000 dolar harcamayla geri dönmüyor ki. Sadece bir anlık bir canlanma sağlayabilir. Hani uzun vadeli o canlanmayı sağlayacak olanaklar dünya ekonomisinde yok. Yeni bir modele ihtiyaçları var aslında. Yani neoliberalizm çöktü, çok netleşti herkes açısından. Yani neoliberalizmin ilahları açısından bile netleşti. En son Tayyip diyordu işte neoliberalizm, liberalizm dediler. İşte şimdi sağlık sektörü çöktü, işte onun peşine düşmüştüler diye, ki kendisi neoliberal politikaların en iyi uygulayıcılarından biri değilmiş gibi söylüyor bunu.
Gerçekten yani neoliberalizm çökmüş durumda ve yerine yeni bir model koyamamış durumdalar. Dolayısıyla onlar açısından kısa vadede bir çıkış görünmüyor.
Peki Türkiye demişken Türkiye sizce bu durumdan nasıl etkilenir? AKP Türkiye'de yaşanan ekonomik krizin 2019 sonlarına doğru toparlandığını iddia ediyordu. Ve 2020'deki hedeflere hala ulaşacağımızı, bunları başaracağımızı söylüyordu Albayrak. Ama bu koronavirüs salgınıyla beraber sizce tablo nasıl değişir? Erdoğan da dün gece ekonomik istikrar kalkanı paketi açıkladı ve 100 milyar TL'lik bir fondan bahsetti. Sizce bu fonla beraber Türkiye bu krizden ne kadar etkilenir ya da bu fon kimlere yarıyor? Türkiye ekonomisini korumaya, o ekonomik krizi derinleştirmenin durmasının önünü açabilir mi?
Şimdi şöyle, yani Türkiye 2018'de derin bir kriz yaşadı. Yani işte daha önceden gelen bir kriz 2018'de bir patlama noktasına geldi. O da döviz şokuyla birlikte, yani döviz fiyatlarında ciddi bir artışla birlikte. Ondan sonra sürekli kamu desteğiyle ekonomi canlandırmaya çalışıldı. İşte teşvikler, işte vergi indirimleri, işte kredi kolaylıkları, işte faizlerin düşürülmeye çalışılması, dolara müdahaleyle doların sürekli fiyatının düşük tutulmaya çalışılması gibi çeşitli hamlelerle bu kriz işte bir nebze krizden toparlanma, bir iyileşme sağlanmaya çalışıldı. 2019'da sonuna doğru bir toparlanma mı, ılımlı bir toparlanma hali var mı gibi işte şeyler konuşulmaya başlamıştı. Yani %5'lik bir büyüme çıktı son çeyrekte, 2019'un son çeyreğinde. O 2020'de bunu devam ettireceğiz gibi bir söylem vardı. Şimdi o söylemin dayandığı şey kitlelerin bir kere tüketiyor olması. Çünkü mesela konut piyasası çok sıkıntıdaydı 2018 ve 2019 boyunca. Otomotiv sektörü neredeyse yıkıntı halinde. Dolayısıyla bunlarda bir canlanma var mı? Mesela istedikleri canlanma yok. Yani işte konut sektörünün ikinci el ev alınıyor. Yani bu ne demektir? Bir ev el değiştiriyor. Yani yeni evler yapılması için birinci ev ele alınması gerekiyor. Onun artışı istedikleri oranda değil. Otomotiv sektörde bir canlanma var mı? Yok. Yani o eski oranları yakalayabilecek bir oran yok. Yani 2020 koronavirüs olmadan önce de çok parlak değildi ki işte onlar da Merkez Bankası aracılığıyla faizi düşürdüler. Yani işte tüketim harcamalarını artırabilme koşullarını yaratmak için ellerinden geleni yaptılar. Çok durum iyi görünmüyordu. Niye? Çok ciddi bir işsizlik var Türkiye'de. Yani resmi rakamlarda bile çok yüksek sayılara ulaşmış durumda ki yani o resmi sayıların nasıl hesaplandığı da şaibeli.
Ki onlara resmi rakamları göz önüne alırsak bile Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en büyük işsizlik oranları.
Evet, yani her 4 gençten biri işsiz, işte birçok yeni işsizin de bu 2019 sürecinde de işsizler ordusuna katıldığını biliyoruz. Şimdi dolayısıyla yani tüketebilecek bir kitle yok. Dışarıda ekonomik durum çok iyi değil, ihracatla ilerlemek mümkün değil. Yani işte dolar tamam kontrol altında tutuluyor ama kırılgan bir durum çünkü çok borçlusunuz. İşte tam da koronavirüs o kırılganlığın Şiddetini artırmış durumda. Dolar 6,5'u gördü. Euro 7'nin üstüne çıkmış durumda ve işte faiz indirimi de bu denklemleri değiştirmiyor. Altın da işte biraz gerilemiş olsa da aslında yani son 1-2 ayda ciddi oranda artmış durumda. Bir kere yani AKP'nin beklentileri yani işte o beklediği 2010, 2020 ilerlemesinin çok mümkün olmadığını şu an itibariyle söylemek gerekiyor. Onlar şöyle bir plana sahipler. Ya işte bu koronavirüsü biz birkaç haftada atlatırız. Hani işte 2 ay, hadi 1 ay, 1-1,5 ayda atlatırız. Ondan sonra işte dünyaya tekrar parasal genişleme politikaları yaygın olacak. Dolayısıyla o paralar bize gelecek ya da işte Avrupa'da ekonomi canlanacak, ihracatta yine biz kazanırız diye düşünüyor ama yani dünya için de öyle bir pembe tablo olmadığı için bunun Türkiye'ye yansıması da pembe olmayacak. Yani Türkiye'de de iç tüketim ya da işte dışarıdaki ekonomik göstergeler işte de iyileşme üzerinden bir toparlanma ihtimali çok parlak görünmüyor. Niye? İşte mesela turizm çökmüş durumda. Yani 2020 için turizm gelirleri ki 2019'da çok iyiydi. Hiç ışık vermiyor. Bir dizi otomotiv firması üretime ara verdi. Yani hani bırakalım otomotiv sektörünün canlanmasını. İşte konut, yani koronavirüsle mücadele programı açıklıyorlar. Onun içine bile konut teşviki koyuyorlar. Yani 500 binden fazla fiyatlı konut alırsanız peşinat giderini %10'a kadar indirebiliriz diyor. Yani ne alakası var koronavirüsle? Aslında açıkladığı paketlerin koronavirüsle de doğrudan bir ilişkisi yok. Yani koronavirüsün yaratacağı ekonomik yıkıntıyla nasıl mücadele ederiz? Yani hani işte oradan ekonomiyi nasıl toparlarız projesi bu. Şimdi mesela bakıyorsunuz önlemler tamamen sermaye yönelik. Yani işte o da yetersiz. Yani işte 150 bin tane iş yeri kapatılmış genelgeyle. O 150 bin iş yerini kapsayan bir işte kira ödemesinde yardım, fatura ödemelerine destek, işte verginin ortadan kaldırılması gibi bir şey öngörülmüyor. Hep bir öteleme hali var. Ki mesela bakıyorsunuz o da iyi düşünülmüş değil. Mesela bütün anaokullarını kapattılar ama eğitim sektörüne yönelik bir destek yok orada, yani şey yok. Kredi, işte SGK ödemeleri ya da vergi ödemelerine bir öteleme yok. Vatandaşa ne var? İşte kısa dönemde çalışma ödenekleri gibi şeyler var. Yani işte işveren 3'te 2'sini ödesin maaşını, biz devlet 3'te 1'ini ödesin diyor. İşveren 150 bin iş yeri kapanmış, para kazanmıyor ki neyi ödeyecek? Nasıl ödeyecek? İşsizlik sigortası kullanılacak diyor. İşsizlik sigortasını kullanabilmek için son 4 ay sigortalı olmanız lazım. Ondan önceki 3 yıl boyunca da 600 güne yakın bir süre boyunca SGK priminiz yatmış olması lazım. Yani zaten koşulları çok ağır işsizlik sigortasının kullanılmasının. Ve şimdi bu ne demek? Kriz, 150 bin iş yeri kapandı şu an belli bir süre için. Bu süre uzadıkça işsiz sayısı artacak. Zaten şu an ücretsiz izne çıkarmalar başladı. Yani insanlara ücretli izin de verilmiyor. İnsanlar şu an hiçbir geliri olmadan izne çıkmış durumda. Bunu bırakalım, özel sektör devlet de yapıyor. Ücretli çalışan öğretmenler Hiçbir gelir kazanamıyorlar şu an. Niye? Ders yok. Ders yoksa size para yok deniyor. Bunu Milli Eğitim Bakanı açıklıyor. Yani dolayısıyla yani ekonomik olarak daha kötüye bir gidiş olacak. O paket de onu toparlamaya yetmeyecektir. Yani işte hava yolu şirketleri için işte vergileri %1'e indirseniz de insanlar evlerinden çıkmazken kim neye uçacak? Yani bunun artçıları devam edecek. Yani gelir olmazken, işsiz kalmışken nereye ne harcayacak? Yani dolayısıyla ekonomiyi toparlamaya bu paket de yetmeyecek. Koronavirüsün önlemleri konusunda yoksul halkı hiçbir şekilde düşünmeyen bir paket var. Patronlara nasıl yardımcı oluruz? İşte büyük patronları, büyük başları nasıl kurtarırız? Yani küçük esnafı bile düşünmeyen bir uygulama olduğunu söylemek gerekiyor. Ve hani buradan 2020 açısından parlak bir, AKP açısından parlak bir dönem yine görünmüyor.
Peki ekonomiyi bir kenara bırakırsak koronavirüsüyle beraber hem Türkiye'de hem tüm dünyada çelişkiler daha da gün yüzüne çıkmış oldu.
Hı hı.
Hem sağlık sektörünün tüm dünyada özelleştirilmesiyle beraber ortaya çıkan bu sağlık krizi, hem önleyici sağlık hizmetlerinin azlığından kaynaklanan hastane kapasitelerinin dolup taşması ve bunun dışında hem ekonomik adaletsizlikler, sosyal adaletsizliklerle beraber koronavirüsü aslında bunların hepsinin tüm insanlık için çok daha ayyuka çıkmasının bir aracı haline gelmiş oldu.
Hı hı.
Sizce buradan sosyal patlamalar yaşanabilir mi ya da bunun insanların bilincine ne gibi etkileri olur?
Hı hı. Ya tabii her kriz hali, yani sadece ekonomik kriz değil, toplumsal krizler, savaş gibi, yani bu savaş bir biçiminde de olabilir ya da böyle yani çok nadir görünen pandemiler şeklinde de olabilir. Çelişkilerin ayyuka çıkmasını kolaylaştırıyor. Niye? Çünkü şimdi düşünün, işte iş yeriniz kapanıyor, evde oturuyorsunuz. Size kimse ne kira yardım yapıyor, ne verginizi işte sonra ödeyin diyor, ne kredi borcunuzu ödemeyin diyor, kredi kartınızda bir kolaylık sağlamıyor. Ama patronlar için her türlü şey düşünülüyor. İşte AVM'leri kapatmamak için 10 takla atılıyor. Ya da işte havayolunu şirketlerini gerekirse kurtarırız diyor. Yani dolayısıyla insanlar açısından çelişkilerin çok netleştiği bir dönem. Yani hem patronların aslında hiç emekçileri düşünmediğini gösteren bir dönem. Birçok şantiyede üretim devam ediyor. İnsanlar dip dibe inşaatları çalışmaya devam ediyor. AVM'de çalışanlar var. Fabrikalarda üretim devam ediyor. Hem de hiçbir koruma önlemi olmadan. Dolayısıyla herhangi bir işçi açısından yani hiç benim çıkarımı düşünmüyor bu patron. Yani benim sağlığımı, çocuklarımın, işte ailemin sağlığını düşünmüyor. Sadece kendi parasını düşünüyor. Fikri çok daha netleşmiş oluyor, billurlaşmış oluyor. Bunu daha da genişletiyor insanlar. Niye? Bakıyorsunuz işte güle oynaya koronavirüsle ilgili tedbirleri açıklayan bir iktidar var. İktidarın paketinde emekçilere bir şey yok. Kolonya var, sabır var, dua var.
Evet.
Yani dolayısıyla tamamen İktidarların, para babalarının hizmetinde olduğu billurlaşmış oluyor. Yani bu sadece Türkiye için değil. Hani böyle işte Kanada'yı, İtalya'yı, işte Fransa'yı örnek gösteriyorlar. İşte siz parayı düşünmeyin, parayı biz düşünelim, siz kendi sağlığınızı düşünün diyen işte bir Kanada Başbakanı böyle el üstünde tutuluyormuş gibi oluyor ama o ülkelerde de aslında bunları söylerken ekonomi nasıl işler, nasıl şirketler batmaz, ekonomi nasıl tıkanmaz diye düşünerek bunları söylüyorlar. Yoksa insanların hayatını düşündükleri yok.
Ki İngiltere daha bugüne, yani düne kadar İngiltere zaten bunu açık açık söylüyordu yani. Bağışıklık geliştireceğiz bahanesiyle ölün diyordu.
Evet, yani hatta yani İngiltere gibi ülkelerde böyle çok daha çirkin bir şekilde ifade ediliyor. Neredeyse hani toplumun sırtında yaşlılar bir yük. Dolayısıyla onların sayısının azalması toplum açısından bir kazançtır diye bakan politikacılar da olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani dolayısıyla çelişkileri netleştiren, o çelişkilere karşı insanları harekete geçmek zorunda bırakan, yani sadece böyle kızmakla değil, yani sadece bunu hissetmekle değil, harekete geçmek zorunda, sağlığı için, geleceği için harekete geçmek zorunda bırakan bir dönemden geçiyoruz. Şu an insanlar karantinada, yani evlerine hapsolmuş durumda, sadece bu öfke içlerinde yaşıyorlar. Ama sonuçta bu dönem geçecek ve bunun sonuçlarına karşı, çünkü ekonomik ağır sonuçları olacak. Yani işte mesela havayolu şirketleri çökecek. Yani havayolu ulaşımı neredeyse yerlerde sürünüyor. İşte birçok firma uçuşlarının %70'ini 80'ini o devam ettiremediğini açıkladı. Bunlar kurtarılacak devlet tarafından. Yani kazançlar patronlara, borçlar devlete yazılacak. Yani bizim sırtımıza yazılacak aslında vergilerle. Şimdi halk buna karşı da tepki gösterecek. Yani 2019'da bir yığın isyan gördük. İşte Şili'de gördük, Lübnan'da gördük, Irak'ta gördük. Hepsi ekonomik temelli isyanlardı. Artık aynı koşulları kabul etmeyen insanların isyanıydı neoliberal politikalara karşı. Onun devamlarının değişik ülkelerde de süreceğini bir kere söylemek gerekiyor. Türkiye'de de AKP'ye karşı bir tepkiselliğin, hani bunun bir sokak hareketine dönüşmeyebilir ama tepkiselliğin arttığını. Yani çünkü işte AKP oy vermiş muhafazakar bir emekçi de işte bu koşulların aslında patronların çıkarına kullanıldığını, işte ekonomik istikrar söyleminin sadece patronlara hizmet ettiğini, kendini hiç düşünmediğini bu istikrar söylemini, yani işte emekçinin geleceğinin istikrarı, geleceğinden, istikrarından hiç kimsenin umurunda olmadığını çok net görüyor.
Peki sizce bu potansiyel bilinç sıçramaları ve o öfkeyi nasıl kalıcılaştırabiliriz? Ya da bunu kalıcılaştırmak için neler yapmak gerekir? Devrimcilerin üzerine düşen görevler nelerdir?
Evet, yani şöyle bir hal var toplumsal muhalefetin bir kısmı en azından ilk dönemde vardı. Ya işte Sağlık Bakanı çok güzel konuşuyor. O işte iktidar bu süreçte iyi idare etti, işte okulları tatil etti. Niye? Çünkü işte milletçe el ele, kol kola bu virüse karşı birlikte savaşacağız gündemiyle sanki yoksul muhafazakar emekçilere hitap etme derdinde olanlar var. Bu çok yanlış bir nokta. Bir kere toplum gerçekten bu krizde de çok net bir şekilde görüldüğü gibi, yani bu işte pandemi durumunda da çok net bir şekilde görüldüğü gibi Derin çıkar farklılığına sahip toplumsal gruplardan oluşuyor. Yani şimdi mesela İstanbul'da özel korona testi yapan şirketler var. Ya da mesela eğitim sistemini düşün. Binlerce çocuk, yüz binlerce çocuk sınava girecek. Şimdi okullar kapanmış, özel eğitim veren her türlü kurum kapanmış durumda. Birileri evinde ne kadar çalışırsa çalışacak, diğerleri belki özel hocalarla işte o sınava hazırlanmaya devam edecek. Yani her yerde çelişkiler, her yerde eşitsizlikler kendini gösteriyor. Dolayısıyla bizim bu çelişkileri gün yüzüne çıkaracak taleplerle ortaya çıkmamız lazım. Ve emekçilerin, yoksul halkın sesini yükselticisi olmamız lazım. Ne demek lazım? İşten atılmalar yasaklansın demek lazım. Ücretsiz izin verilsin emekçilere demek lazım. Ve bunu devlet, yani sadece özel sektör değil, devlet de versin. Yani işte bir yığın insan, ücretli öğretmen şu an evde hiç elinde bir para olmadan hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Özel hastaneler kamulaştırılsın, sağlık hizmeti tamamen ücretsiz olsun demek lazım. Ve buna benzer birçok talebi yükseltmek gerekiyor. Sağlık çalışanlarının işte korunma önlemlerinin sağlanmasını, işte çalışmak zorunda olan temel ihtiyaç maddelerini üreten sektörlerde işte hijyen koşullarının sağlanmasını söylemek gerekiyor. Yani buna benzer talepleri yükselterek hem çelişkileri ayyuka çıkarmak lazım kitle açısından, hem de emekçilerin sesi olmak lazım. Yani bir emekçi işte sosyalistlerin taleplerine baktığında evet, yani bu benim talebim. Bunu bugün sosyalistler yükseltiyor. Evet, yani bugün doğru söyleyen onlar diyebilmesi gerekiyor. Böylece işte yani kitlelerle buluşma, yani emekçilerin söylemleriyle, gündemleriyle kitlelerde buluşmanın sağlanması, AKP'nin de böylece geriletilmesi lazım. Çünkü gerçekten yani çok net her zaman görünüyor ama bu kriz koşulları çok daha netleştiriyor. Yani tam bir patronların çıkarına çalışan, yani hem kendi yarattığı patronların hem de işte onlarca yıldır var olan TÜSİAD gibi işte para babalarının çıkarına çalışan bir iktidar var. Kendi de o para babalarından biri olmuş bir iktidar var aslında.
Teşekkürler. Bugün hem Türkiye'de hem dünyada ortaya çıkan koronavirüsüyle beraber dünyayı saran ekonomik sosyal kriz halini konuştuk ve bu krizin etkilerinin hayatlarımıza nasıl olacağını ve yarınların nasıl olacağını tartıştık. Sonraki söyleşilerde görüşmek üzere.